Herkese selam, hoş geldiniz. Ben Gökçe. Bugün ilk defa kitaplar dışında bir şeyden bahsedeceğim ve defterlere geçiş yapıyoruz. Benim en çok sevdiğim şeylerden birisi böyle yazılı olarak bazı şeylerin kaydını tutmak. Bu herhangi bir çalıştığınız bir konuyla alakalı da olabilir. O gün yaşadığınız bir şey de olabilir. Sadece bir anı da olabilir. Ama onun kaydını fotoğraflardan ziyade böyle yazarak tutmak çok hoşuma gidiyor. Bu da beni tabii bir sürü defter kullanmaya iten bir özellik. Çok fazla defterim var ve çok farklı şeyler için de çok fazlasını kullanıyorum. Ben de bu aralar bu tarz videolar biraz popüler oldu. 2024'te kullandıklarım, 2025'te kullanacağım defterler falan. Ben de dedim ki ben de çekeyim. Belki bir şeyler gösterebilirim. 2025'te şu an yaptığımdan farklı defter hayallerim var ve hedeflerim tabii. Ama bunu böyle hedef demeyi çok sevmiyorum buna. Çünkü bence düzenli defter tutmanın ilk kuralı kendinizi düzenli defter tutmaya zorlamamak ya da bunu bir görev olarak görmemek hiçbir zaman. Bazen günlerce yazmadığım oluyor. Çok kendime bunu yük edinmiyorum. Sorumluluk olarak görmeye başlarsam bu kadar keyif almayı bırakırım bunu yapmakta. O yüzden birinci kuralım, asla kendime yapmaya zorlamıyorum. Vaktim yoksa, canım istemiyorsa, o sırada başka bir şey yapmak istiyorsam kendimi zorla oturtup evet bu defteri tut, buraya bunu kaydet falan tribine girmiyorum asla. Neyse, çok uzatmayalım. Şu kadar defter var göstereceğim. Böyle. Bunların bir kısmı şu an kullandıklarım. Bir kısmını 2025'e taşıyacağım. Çünkü daha bitmediler. Bitmeden bırakmayı çok sevmiyorum defterleri. İsraf oluyor kalanı çünkü. Bir kısmını da hiç başlamadım. 2025'te başlamayı düşündüğüm ve ne için başlayacağımı anlatacağım defterler olacak. Şimdi kabaca başlayalım. İlk göstereceğim defter benim günlük ajandam bu. Bunu ben Map Notebook'tan almıştım. Şurasına çay döküldü. Garip bir iz var. Görünüyor mu emin değilim ama aynen görünüyormuş. <laughs> Bu süresiz bir ajanda. Süresiz tercih etme sebebim de tam olarak az önce söylediğim şey. Eğer mesela bir ay boyunca hiç defter tutasım gelmezse o bir aylık kısım boşa gitsin istemiyorum. Kaldığım yerden devam edebileyim istiyorum. O yüzden süresiz çok mantıklı bir tercihti benim için. Ve ben bir şeylere başlamak için pazartesiyi, ay başını, yılbaşını beklemem. O sırada canım başlamak istiyorsa o sırada başlarım. Ve canım Kasım'ın başında, yani Ekim'in sonlarına doğru böyle bir şey yapmak istedi. Böyle bir günlük ajanda tutmak istedi. O yüzden de süresiz olması önemliydi. Şimdi peki bu defteri ben ne için kullanıyorum? Benim geçtiğimiz aylarda başladığım Bir alışkanlığım var. Önce bir YouTuber'dan gördüğüm Life Tracker diye bir ajanda tutma sistemi. Onun videolarının linkini de aşağıya bırakırım ve çok faydalı olduğunu düşünüyorum. O videolarda benim genel olarak defter tutmaya, ajanda tutmaya bakış açımı çok değiştiren ve beni bu açıdan çok geliştiren videolar oldu. Yani aldığım ilham oradan kaynaklanıyor tamamen. Onun anlattığı şeyin temeli şu: olabildiğince minimal bir tablo oluşturun ve o tabloya o ayın her gününün birer en önemli anını yazın. Yani siz o günle ilgili neyi hatırlamak istiyorsanız onu. Bu sayede hem her gününüzle ilgili bir anı tutmuş oluyorsunuz. Hem bunlar çok böyle detaylı ve vakit alacak şeyler olmuyor. Hem de benim de söylediğim gibi her gün yapmak zorunda kalmıyorsunuz. Çünkü o günle ilgili hatırlamak istediğiniz şeyi o gün yazmasanız da sonraki günlerde hatırlıyor oluyorsunuz zaten. Hani galerimi karıştırıyorum, o gün ne yapmıştım diyorum ve bazen 5-6 günü art arda doldurduğum oluyor. Canım istememiş çünkü daha öncesinde ya da vakit bulamamışım. Ağustos ayında başladım bunu yapmaya ve Ağustos, Eylül, Ekim çok keyifli bir şekilde bunu doldurdum. Sonrasında hani bu ay daha önce ne yapmışım falan diye o sayfaya bakıp bir sayfada bütün ayınızın özetini görmek çok eğlenceli bir şey. Bunun beni çok heyecanlandırdığını fark edince de dedim ki hani bazen bir satır yetmiyor. Birkaç satır yazmak istiyorum. O zaman hani bir ajanda edineyim. Bu ajandanın sayfaları şu şekilde. Ve dedim ki hani buralara her günün hatırlamak istediğim şeyini hani böyle biraz biraz küçük birer paragraf olarak yazayım. Sadece bir sayfa olarak değil de bir defter olarak elimde durmuş olsun. Yani 1,5 aya yakındır yapıyorum bu işi ve keyif alarak yaptığımı söyleyebilirim. Aynı zamanda o aylık şeyi tutmaya da devam ediyorum. Aylık sayfamı tutmaya da devam ediyorum. Seneye bakıp bugün ne yapmışım diye karıştırdığımda beni çok heyecanlandıran şeyler olacaktır diye tahmin ediyorum. Çok uzun süredir yaptığım bir şey olmadığı için uzun süreli güzelliklerinden bahsedemeyeceğim ama çok belli yani. Çok hoşuma gidecek bir şey olacak. Öyle yani bu defteri Kasım Aralık'ta kullanmış olacağım ve 2025'in Ekim'inin sonuna kadar da kullanmayı düşünüyorum. Olur da bir ayım falan komple boşa giderse daha da uzun süre kullanırım. Çünkü bitirmeden bırakmıyoruz. İkinci olarak göstereceklerim bu defterler. Bu daha eski. <laughs> Gördüğünüz gibi yıpranmış, yırtılmış, mahvolmuş. Bu görece daha yeni. Şimdi aslında ben bu defteri gene 2023'te daha çok kullandım. 2024'te de taştı ama 2023'te daha çok kullandım. Yine de bu defter bunun devamı olduğu için tam olarak ne için kullandığımı size anlatmak için getirdim bunu. Benim hazırlandığım çok önemli bir sınav vardı ve ben bu sınav için kendi kafamı tamamen boşaltabileceğim ve kafamdaki yapılacak işlerin hepsinin içinde duracağı bir şeye ihtiyacım vardı. Yani ve o şey de bu defter oldu benim için.
Böyle konularda bir defter seçerken en önemli kriterim bir şablonunun olmaması oluyor. Yani mesela az önceki anı defterimde günlere bölünmüş olması, orada işte ayrık sayfaların olması, sonunda birkaç tane not sayfasının olması falan hoş şeyler. Ama ben eğer gerçekten ciddi bir amaç için ve gerçekten çok karışık planlamalar yapmamı gerektirecek bir şey için defter arıyorsam bu defterin dümdüz bir şey olması lazım. Kareli, noktalı, çizgisiz fark etmez ama her sayfasının aynı, hiçbir yerinde bir böyle beni sınırlandıracak, beni bir kalıba sokmaya çalışacak herhangi bir şablonun olmaması gerekiyor. Bu yüzden ben bu defterleri marketten falan aldım ya bu defterler. Öyle hani hiç şey defterler de değil. Böyle çok para harcadığım çok güzel defterler falan değiller ama benim için çok güzel yerleri olan defterler bunlar. Bu defter benim her gün her yere yanımda götürdüğüm, özellikle ders çalışmaya gittiğim zamanlarda asla yanımdan ayırmadığım, elim ayağım olan, her yere taşımaktan işte böyle mahvolmuş bir defter. Şu şekilde yapılacaklar listeleri çıkartmışım mesela arasında duran. Her haftanın başında o hafta yapacağım şeyleri yazıyordum bu şekilde. Bundan sonra da gün gün o gün yapacağım şeyleri yazmışım. Çok her yerden bir şey dökülüyor defterin. Bu defterin her sayfası dolu. Şöyle göstereceğim. Ve her sayfasında bir yaşanmışlık var benim için. Mesela bir yapılacaklar listesi oluşturmam lazım. Buraya yazıyorum. Bu haftalık yapılacaklarımı her hafta pazar akşam düzenli olarak yaptım. Onun dışında da mesela o an aklıma gelen çok fazla iş birikti bir anda. Hepsini yazıyorum. Bir anlamadığım bir konuyu not almam lazım, yazıyorum. Ders notumu da buna yazıyorum, yapılacaklarımı da buna yazıyorum, yaptıklarımı da buna yazıyorum. Okulla ilgili ya da çalıştığım sınavla ilgili her şeyi buna yazdım. Ve bu beni neyden kurtardı? İşte ders notunu hangi deftere tutsam, şu deftere böyle bir düzen oluştursam, şu defterin burasına bunu yazsam düşüncesinden komple sıyırdım kendimi. Çünkü herhangi bir şey yazılacaksa bu deftere yazdım. Böyle olunca bana çok vakit ve mental rahatlık kazandırdı diyebilirim. Tam olarak da ona ihtiyacım olan bir dönemdeydim. Ve bu her şeyi bir deftere yazma alışkanlığı tabii ki bende oturdu bu defterle birlikte ve devam etti 2023'ten bu tarafa. 2024'ün başlarına kadar bu defteri kullanmaya devam ettim. Ardından aynısının farklı rengi olan bu deftere geçtim. Çünkü hala okulla ilgili yapılacak şeyleri yazmaya ihtiyacım vardı. Sadece hani bunu kullandığım zamanki kadar yoğun bir dönemde değilim. Hala değilim. Ama olacağım yakında. O yüzden bu defteri o kadar fazla kullanamadım. Yani 2024'ün başından beri şu kadar yazmışım.
2025'te devam ederim diye düşünüyorum. Sadece bir tık sürekli bu defteri görmekten biraz bunaldığımı da itiraf etmeliyim. O yüzden belki değiştiririm, bilmiyorum. Belki canım çok çok sıkarsa beni bir süreliğine kaldırırım. Başka bir zaman başka bir şey için kullanırım kalan kısmını. Bu da böyle her şey defteri oldu yine. Hani mesela rastgele bir sayfasında yapılacak şeyleri yazmışım. Rastgele bir sayfasına o az önce bahsettiğim şekilde mesela Eylül sayfası hazırlamışım kendim. Eylül hedeflerini yazmış. İşte bir sayfalık her günün birer cümlelik özetini yazdığım sayfalarım var mesela içinde. Ders notları var. O sırada aklıma gelen yazmak istediğim şeyler var. Çok karışık bir defter. Konu listeleri var, yapılacaklarım var. Aynı şekilde aynı karışıklıkla kullanmaya devam ettiğim bir karalama defteri aslında. Ben bunlara hep karalama defteri diyorum ve karalama defteri lafını çok severim. Dediğim gibi bunu belki bırakırım ama bu formatta bir defter daha kullanacağıma eminim. Muhtemelen bırakmam ya. Ben hani bu çünkü dediğim gibi yarım bırakmayı sevmiyorum ve tamamlanmış, bitirilmiş defter böyle bakıp her yerini dolu görmeyi de çok seviyorum. O yüzden buna da 2025'te devam edeceğim. Bu formatta devam edeceğim. Kullandığım bir başka defter de bu. Bu defter boyutu çok güzel. Tam A5 değil. 18,5'a 26 santim gibi bir <laughs> saçma bir boyut ama çok hoş bir boyut var. Bu defteri sabah sayfalarım için kullanıyorum. Aslında sabah sayfası yazmayı belli bir süre çok güzel alışkanlık haline getirmiştim. Böyle 1,5 ay kadar falan, bir, bir buçuk ay kadar falan hiç aksatmadan yaptım ve bunu kendim hani alışkanlık edinme amacıyla yaptığım için birazcık kendimi aksatmamaya motive etmeye çalıştım. Sonrasında sabahları değil de hani gün içinde herhangi bir saat yapmaya döndü bu. Ben de bu alışkanlığın oturduğunu hissettiğimden beri bunu da her gün yapmaya çalışmıyorum. Canım istedikçe bazen sabah, bazen akşam, bazen yatmadan önce, bazen kalktıktan sonra yazıyorum. Tam bir sayfa yazmaya da hiçbir zaman zorlamadım kendimi. Ne kadar akarsa o kadar yazıyorum. Çok fazla yazıların olduğu bir defter ama her şeyi her şey defteri yapma alışkanlığım olduğu için bu defter de biraz çorbaya döndü. Çünkü ben bir şeye niyetlendim. Okuma günlüğü yapmaya niyetlendim. Onu da bu defterde denemek istedim önce. Yeni bir defteri yaparım, sonra hevesim kaçar, sonra o defter hani kullanılmış olur ama bitiremem falan diye düşünerek bunu da denemeye karar verdim. Ve çok güzel sayfalarım oldu. Mesela burası 2024'ün Eylül'ünden bu tarafa hani oluşan kitaplığım. Sonra her ayın okuduklarım sayfasını yapmaya başladım. Eylül'de, Ekim'de böyle. Bundan keyif aldığımı fark ettim. O yüzden 2025'te bir okuma günlüğü ayrı olarak tutacağım. Bunu da 2025 bitmeden biraz doldururum. Zaten şu kadar sayfam kaldı. 2025'e kadar bitiremezsem, çok az kalmış olursa belki yenisine geçerim. Öbür türlü bitirip sonra yenisine geçerim. 2025'te sabah sayfalarım için kullanacağım defterde bu olacak. Böyle çizgili ve bunun boyutu tam şey, hani bunu gerçekten bir sayfa yazmayı umuyorum her gün. Günlük birer sayfa yazmak için çok güzel sayfaları ve şuraları kopartılabilir.
O da çok hoşuma gitti. Çünkü böyle bazen kopartıp saklamak için de şeyler yazacaksam bunun elimin altında olması hoşuma gidecek diye tahmin ediyorum. Hem de renginin güzelliği. Sabah sayfalarım için de bunu kullanacağım. Yani bu defteri aslında iki deftere bölüp devam etmiş olacağım 2025'te. Birisi bu. Öbürü de okuma günlüğüm olacak. Biraz büyükçe bir defter bu. Bu defter de şu ikisini dedim ya, marketten falan alıyorum ben bunu. Kırtasiye eşyalarının geldiği zamanlarda. Çünkü şu sert kapak olayı çok güzel. Bir de ben defterlere böyle aşırı para verecek kadar önemsemiyorum. Hani arkasına geçmiş, işte yok kağıt kalitesiymiş falan çok takılmıyorum da, çok anlamıyorum da açıkçası böyle şeylerden. O yüzden hani elime gelen defteri alıyorum gibi. Sadece ajandamı dikkat ederek aldım. O da şeyden dolayı, yani şablonu önemli olduğu için ve görece çok daha uzun süre kullanacağımı düşündüğüm için. Bu boyutlarını bulamadım bu sene. Ben de kullanırım diye şu büyüklerden almıştım. Çünkü kullanırım yani, ben defteri her türlü kullanırım. Bir şey bulurum mutlaka ona yazacak. Okuma günlüğüm olarak kullanmak da şöyle çok mantıklı geldi. Sürekli yanımda taşıyacağım bir şeyi bu kadar büyük seçemem. Sürekli yanımda taşıyacağım mesela o her şeyi yazdığım planlama defterlerimi yapamam yani bunu. Çünkü götüremem hiçbir yere, sığmaz çantalarıma falan. Ama okuma günlüğü zaten neredeyse hiçbir yere götürmediğim bir şey. Tamamen evde uğraştığım bir şey. Üstelik sayfanın, mesela bakar mısınız, hani kocaman bir sayfa var önünüzde ve istediğiniz gibi doldurabilirsiniz. Yani oraya bunu çiz, buraya bunu yaz, şuraya şunu koyalım, oraya bu sticker'ı yapıştırayım, buraya bambaşka bir şey olsun falan. Böyle hani geniş geniş çalışmayı çok seviyorum böyle şeylerde. Çok fazla alanım olmasını, oraya böyle rastgele bir şeyler yapıştırmayı falan aşırı seviyorum. O yüzden de büyük bir defter olmasını istedim yani. Rengi de çok güzel. Ve bunu böyle çok düzenli tutmayı amaçlıyorum. Çok kalın bir defter de değil. Umarım 2025'in sonunda böyle çok güzel tutulmuş bir okuma günlüğüm olur. Çünkü buna daha önce çok kez niyetlendim. Ama hiç bu senenin ortasından beri, Ağustos'un sonundan beri yaptığım kadar düzenli ve güzel yapmamıştım. O yüzden umutluyum 2025'e dair. Hatta bunun ilk sayfalarını, bu ilk kurulum kısmını belki bir videoya da çekerim. Eğer çekebileceğim güzel bir yer, ışığı düzgün görünen bir yer bulursam. Ya da sonrasında hani tur olarak da çekebilirim. Geçen sene yaptığım sayfaları gösterdiğim ve bu senekilerin hazırlığını gösterdiğim bir şey olarak. Böyle uzun uzun kitap yorumu yazmak için kullanır mıyım bilmiyorum. Çünkü onu devam ettirmeyeceğime az çok eminim. Daha estetik, böyle daha kayıt tutma amaçlı kullanır mıyım? Kullanacağım. Son iki defterimize geldik. Bir tanesi bu sene kullandığım şu minik defter. Görüntüsünün tatlılığı beni mahvediyor her seferinde ama yani o kadar kirlendi, iğrenç oldu ki dışı böyle iğrenç nelerle kaplı Allah bilir. Çok kötü durumda. Çünkü bu da böyle her yere götürdüğüm bir defter. Bunun temel amacı da şu. Şu iki defter sürekli masamın üstünde ama Bunlar her yere götürebileceğim şeyler değil. Ama bu öyle. Bunu hani gezmeye giderken de atıyorum çantama. Bir okula giderken de atıyorum cebime. İşte her an her yerde yanımda ve gerçekten her an herhangi bir yerde aklıma gelen bir şey de buna yazıyorum. Bazen mesela o deftere, büyük deftere ulaşımım olmadığı bir zaman sabah sayfası yazmak istedim. Bunu yazıyorum. Saçma sapan resimler falan var içinde. Hiç yeteneğim de yok resim yapmaya. <laughs> O yüzden onları buraya çiziyorum. İşte yapılacak bir şeyler bulmuşum, buraya yazmışım. Alışveriş listesi, alınacak şeylerim varmış, buraya yazmışım. Birazcık telefonun notlar kısmından kopabilmek için yaptığım bir şey. Çünkü telefonu elinize not almak için alıyorsunuz. Sonra saçma sapan yerlere giriyorum. Saçma sapan şeylere bakıyorum falan. Bu biraz da hani onu azaltabilmek adına başladığım bir şeydi. Ama sürekli yanımda taşıdığım bir defterin olması çok güzel oldu. Biraz cep defteri diyebiliriz böyle. Ben zaten bu boyutta çok fazla defter var. O yüzden bu hala böyle tam %100 oturtabilmiş değilim ama biraz daha güzel başlarsam bunu yapmaya çok fazla defter doldurabileceğimi de düşünüyorum. Çünkü gerçekten 3, 4, 5, 7, 8 tane bu boyutta defterim var. O yüzden birazcık benim için zorunluluk haline geldi böyle bir alışkanlık edinmek. Şöyle bir alan var kalan. Bunu bu ay elimden geldiğince çok şey yazarak bitirmeyi umuyorum. Ki 2025'te de buna başlayabileyim. Bu da Mad Notebook ajandanın yanında çıkan küçük hediye defterlerden. Bunu da 2025'te cep defteri yapmayı düşünüyorum. Bahsettiğim defterlerin hepsi böyleydi. En az kitaplar kadar hakkında konuşmayı sevdiğim şeyler defterler ama o kadar köklü bir alışkanlık değil benim için. Umarım 2025'te öyle olacak. 2025'in sonunda bu konuda daha fazla tecrübeye sahip, daha fazla fikre sahip birisi olarak sizinle konuşuyor olmayı isterim. Bu da benim için bir yıllık hedef olsun burada söylediğim. Siz nasıl defterler tutmaktan hoşlanıyorsunuz? Ajandalarınızı nasıl kullanıyorsunuz? Konuşmak, anlatmak isterseniz yorumlara bekleniyorsunuz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.